Şimdi Rusya'da İran'da 3 kez
Beşiktaş fan.
Rusya'da 2 kez dünya şampiyonu oluyor. Gel bir adam lazım gel. Gel adam lazım. O esnada burada bir komşu arıyor, diyor ki abi böyle böyle 5. katta bir hastamız var. Ambulans geldi, aşağı indireceğiz. He oğlum. O esnada Rahman'ım geliyor. Rahmat.
<laughs> Rahmat.
<laughs> Rahmat geliyor şimdi bak. Adam ta İran'dan gelip hayra el atması da ayrı bir güzellik değil mi? Hoş geldin Rahmat. Welcome.
Welcome. کنان از ایران. زعفرون ایران.
Ne bu?
زعفران. Saffron.
Safran.
حلوا شیراز. شیراز.
Helva.
حلوا.
Allah.
Helva.
Helva.
And حلوا زرقان.
Helva. <laughs> Oho helva.
حلوا زرقان.
Hangisi? Tamam ben anladım onu.
Your brother.
Oh my God.
Yes.
Evet. <laughs> Rahmat İran'dan geçen sene gelmişti. Mükemmel bir insan. Orada da kendisi de canlara destek veren bir dostumuz. Bugün de geldi. Zaten biraz önce bir komşumuz aradı. Dedi ki bir 5. katta bir hastamız var. İndiremiyoruz. Adam İran'dan gelip ona bile vesile oldu. Allah razı olsun. Rahmat çok çok teşekkür ederim. Zahmet verdin.
Yok.
Bana tatlıların en güzeli sensin. Hoş geldin, sefalar getirdin. Cansın. Eyvallah.
فدات شم، فدات شم. یه دونه، یه دونه.
Eyvallah.
عشق، عشق.
Evet sevgili canlar, şimdi demin bir story attım. Rahmat gerçekten mükemmel. Niye diyeceksin? Geçen seneden beri tanıyorum. Çok güzel bir insan. Orada da vermiş olduğu katkılar var, mücadeleleri var canlar için. Kendisi yanlış bilmiyorsam 3 yıl İran, 2 yıl Rusya dünya şampiyonluğu vardı. Ondan sonra sevgili eşiyle beraber
Türkiye
Merhaba.
bizi
Turkish
Merhaba.
Bizi ziyarete gelmişler. Hoş geldi, sefa getirdiler.
And I am also Beşiktaş fan. Beşiktaş.
Evet, buradan sevgili Aynur Aydın'a da duyulur. Welcome to Beşiktaş diyor.
<laughs> Beşiktaş seninle olmaya geldik.
Wow.
Beşiktaş.
Abi Galatasaray da böyle giderse beni Beşiktaşlı yapacak bu adam. <laughs> Şimdi işin esprisi bir yana gerçekten mütevaziliğini zaten hepimiz görüyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hoş geldiniz.
Çok sağ olun.
Çok sağ ol.
Eyvallah.
Teşekkür.